Şimdi öncelikle hepinize merhaba. Bu videoda dört iplik overlok ipliği nasıl takılır? Yani en çok sorulan sorulardan biri olmuştu o bize. Bize zaman bulamıyoruz, gösteremiyoruz. Şimdi bu makineyi aynısını daha önceden ee, Kahramanmaraş'a Dilek Hanım'a göndermiştik. Şimdi bir arkadaş da istedi. Aynı makineden bir tane daha istedi. Küçültülmüş tablo istedi. Biz onu küçülttük. Kafadan motorlu istedi. Bütün bakımlarını yaptık. Şimdi dört iplik ipliklerini takmayı öğreteceğiz size. Hem de o arada makinamızı kolileyip Kahramanmaraş'a doğru yola çıkaracağız. Şimdi ilk her zaman olduğu gibi ilk baştan iplerimizi buradan başlayalım. Çünkü bazıları gerçekten buraya kadar bile bilmiyor. Ben size baştan başlatayım. dört tane ipimiz var. Makine dört iplik overlok. Beyefendi siz oradan takın ipleri. Şimdi buraya kadar sen böyle gel istersen. Buraya kadar geldik. dört tane ipliğimiz buradan takıldı. Şimdi baştaki ipliğimiz birinci ipliğimiz. Şurada bir deliğimiz var. Buradan çevirip biraz işkenceli. Bu muz bobin taktığımda ben bu işkenceyi kullanmıyorum ama isteyen kullanır. İpliğin akışına göre değişiyor. Delikleri yaklaştırıyorsun, görüyorsun. Şuraları gel. Evet, buraya kadar anladık. Şimdi bir, iki, üç, dört. Bu beşinci deliğimiz. Şuradan görüyorsunuz. Buradan aldık. Şimdi burada altta bir deliğimiz daha var. Bu Siruba grubu, E X grubu overlockların hepsinde bu aynı. Pegasus'ta bile aynı hemen hemen. Şimdi nerede kalmıştık? beş dedik, altı dedik. yedinci delik bakın önde. Onları netleştirelim biz size kamerada. Siz de daha rahat görün. Bu yedi mi demiştik? Şurada bir deliğimiz daha var. Bu da sekiz. Şimdi hemen burada lüper kolumuz var. Bu da dokuz. Ama bakın buradaki püf nokta, bunu buradan alıyoruz. Bunu bu aradan aldık. Bak dişli kolu burada. Dişli kolunun üzerinden alıyoruz. Altından değil. En çok yapılan hatalardan biri. Sonra volanta gel. Buraya gel. Elimle gel. Sonra makineyi geriye doğru çeviriyoruz. Buradan. Geriye çevirirken şuranın hareketini de görün. Lüper geri geri geliyor. Bakın. Geldi. Parmağımın ucunda. Şimdi şurada bir deliğimiz var. Tam burada. Bu deliği nasıl takacağız?
Şimdi arkadan cımbızı yaklaşık yarım santim uçtan tutuyorum. Arkadan öne doğru buradan takıyorum. Bu lüperin ağzına geçti. Şimdi tekrardan volantı elimle çeviriyorum. Gel şimdi buraya. Çeviriyorum. Bak şimdi lüper de buradan öne doğru gidiyor. Gitti. Şimdi şuradan cımbızı sokuyorum. Buradan ipliği görüyorum. Cımbızla alıyorum. O taktığım en son uçtan. Sonra son hareketimiz şurası. Taktık. Şu üstten araya doğru kaptırıyorum. Geçti, bitti. Bakın şu alt lüperin ipliği bu şekilde takılıyor. Hiçbir yerde düğüm yok. En önemli husus bu alt lüperin ipliğini takarken buradan şurada düğüm olursa bu kopartır atar. Şimdi burada düğüm yok. Şimdi gelelim diğer üst lüperin ipliğine. Gene aynı şekilde buradan aldım. Birinci delik, ikinci delik, şurası üçüncü delik. Burada tansiyonumuz var. Tansiyona taktım. bir, iki, üç. Burası dört. Dördüncü deliğe de taktık. Şimdi gelelim beşinci deliğimize. Yine buradan yukarıdan aşağı gönderdim. Evet, aşağıda bakın yakaladım. Yaklaştır kamerayı görsünler. İpliği yakaladım, çektim, aldım. Beşinci deliğimi de taktım. Şimdi gelelim altıya. Altıncı delik hemen önümüzde zaten. Bir de burada noktalarda renkler var zaten. O renklerden de yaparsınız. altıyı da taktık. yediyi de taktık. Şöyle sekize geldik. sekizi de taktık. Hemen dokuzuncu delik. Bakın ben bunu buradan takıp direkt lüpere de verebilirim. Ama burada dokuz dedik ya, burada onuncu deliğimiz var. Şu arada yaklaştır. Şuradan onuncu deliğe de taktık. İpler hiçbir yere karışmadı. Şimdi lüperin ağzına ver. Al, olması gereken bu. Ama birçoğumuz buradan da direkt lüpere verebiliyoruz. Yani çok bir sıkıntı olmuyor karışmadığı sürece. Şimdi lüperin altında delik var. Altındaki delikten geçirdim. Yukarıdan aldım. Şimdi lüperin bir de ucu var. Hemen volantı çeviriyorum. Elinle volantı şöyle görüyorsunuz. Şimdi buraya yaklaştır. Çevirdim. Lüper deliğinin ucunu gördüm şu an.
Taktım. Bunu da yukarı attım. Geriye doğru. Şimdi bakın. İki ipimiz de birbirinden bağımsız vaziyette duruyor. Şimdi bu tansiyonları çok sıkarsanız makine koparır. Bu iki tansiyon oldukça gevşek olacak. Yani mümkün mertebe neredeyse çıkık gibi olsun yani. Çok gevşek olması mantıklı. Ama tabii sıfıra sıfır da gevşek olursa makine kopar, şey yapar. Bol diker. Hoş bir görüntü vermez size. Şimdi onu ben size tekrardan ipleri taktıktan sonra göstereceğim. Şimdi gelelim üçüncü ipliğimize. Bu iğneye gidecek. Şimdi birinci delik, ikinci delik, burada üçüncü delik. Üçüncü delikten sonra tansiyonun araya, şu arayı görün. Bak bu araya da dikkat edin. Buraya da çok takmıyorlar, dıştan takıyorlar. Şu iki pulun arasına girecek. Şimdi geldik dördüncü deliğe. Burayı da taktık. Şimdi buradan geldik beşinci deliğe. Beşinci deliğimiz burada. Şuradan verdik. Şimdi bu bitti. Şimdi hemen bunu alttan, altta iki deliğimiz var. Bunu alt taraftan doğru takacağım. Yalnız şunu ortalayayım. Bakın şu ortadan geçti, gördünüz. Şimdi bu içteki iğnemiz. İç iğneye giden ipliğimiz. Şimdi bunu da taktık. Şu an sıralar gözüküyor. Buradan direkt ben şu aradan geçiriyorum. İpler dolanmasın diye sağa sola. Buradan geçtim. Şimdi iğnemizin ucuna, içteki iğne. Evet. Şimdi bakın üç ipimiz var. Üçü de birbirinden bağımsız. Görüyorsunuz, örgülü değil. Bu örgülü olsa pık diye kopartır alt ipler. Şimdi son ve dördüncü ipliğimiz. Her zaman olduğu gibi birinci delik, ikinci delik, üçüncü delik ve daha sonra tansiyon pulları araya soktuk. Hemen dördüncü deliğe geliyoruz. Dördü de taktık. Buradan biraz yaklaştır, dördü de net görsünler. Tamam. Şimdi dörtten sonra şuradan hemen ipliğimizi takalım.
Buradan da beşinci delik. Şuraya, bu tarafa geç. Bu delik çok önemli. Burayı net görsünler. Şimdi bakın. Tekrar baştan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Burası altı. Cımbızın olduğu yer altı. Şimdi bu arada şu horoz dediğimiz malzeme. Horozun arasından yedinci deliğe doğru gönderiyorum şimdi ipliği. Evet. yedinci deliğe de taktım. İpler hiçbir yere dolanmadı. Şimdi dış iğnenin ipliği olduğu için dıştaki yere bağlacını kuralım. Buradan da takalım. Aldık. Şimdi ne oldu? Bu da takıldı. Şimdi bu tarafa geçir kamerayı. Sana zahmet. Şimdi burada ip yolu, ipler birbirine karışmasın diye burada bir ip yolumuz var. Burayı da düzgün bir şekilde takacağız. Evet. Bunları o kadar sıkmışlar ki tansiyonları. Bunları ne kadar sıkarsanız o kadar başınıza bela. Şimdi buraya da taktıktan sonra geriye sırada sadece iğnenin ucu kalıyor. İğnenin ucundan da taktım. Şimdi dördüncü ipliğimiz. Dördü de şey bak. Ama şimdi ne oldu? Burada düğüm var bak. Şurada gördün mü? Düğüm var. Bu şimdi bastığında kopartma şansı yüzde yüz. Ben ne yapıyorum? Şimdi bunları tek tek ayıklıyorum. Dört ipliği de bağımsız edeceğim birbirinden. Şimdi dörde düğüm yok. Plakanın içinde düğüm yok yani. Şurada düğüm yok. Önemli olan husus bu. Bir boşta, iki boşta, üç boşta, dört boşta. Şimdi kapağımı kapattım. Elimle bir tur çeviriyorum. Şuraya, burayı göster elimi. Şimdi elimle bir tur çeviriyorum. Buraya şimdi tekrar geri gel. Geriye doğru çeviriyorum. Overlocklar geriye döner, reşmeler geriye döner. Ha, bak burada düğümü yaptı. Şimdi ben burada düğümü gördüm. Makinem dikecek diyor. Şimdi bu kapağımı da kapatıyorum. En çok yapılanlardan bir büyük hatalardan biri bu kapak. Bu kapağı kapattıktan sonra bu bıçak kütüğü yarım bırakıyorlar. Bıçak kütüğe vuruyor, şeye vuruyor, kapağa vuruyor. Kapağı kırıp atıyor. Bıçağı da kırıyor. Makinenizi bozuyorsunuz. Tekrar kapağı kapattıktan sonra bir tur daha elimle çevirdim. Hiçbir yere çarpmıyor. Sorunum yok. Şimdi kapağımızı kapatıyorum. Ayağımızı da kapattım. Ee, kumaş parçası alalım Ertuğ Bey. Şimdi kumaşımız geldi. Ayağımızın altına koyduk. Şimdi şu dikişi görüyorsunuz değil mi? Belki size göre çok güzel gelebilir bu dikiş. Ama şahsen bana göre bu dikiş çok kötü bir dikiş, yani iğrenç bir dikiş. Mesela ne yapmış? Şurada bollamalar var.
Bak burada görüyor musun ne kadar kötü. Hiç hoş gözükmüyor bence. Yarısı çekmiş, yarısı çekmiş. Şimdi bunu nasıl ayarlayacağız? Ben şimdi onu da söyleyeyim. Bakın bir de şurada, şuraya yaklaştır kamerayı. Orta ipliği o kadar gömmüş ki orta iplik çekmiş. İnce bir kumaş olsa bunu büzdürür. Şimdi orta ipliğimiz hangisi? Ortaya gelen içteki iğne şu. Bakın bu. Ne yapıyorum? Ben şimdi bunu bir iki diş gevşetiyorum. Bunu sıkmak çözüm değil. Yani bazıları diyor ki ya sıkınca düzelir. Sıkınca düzelmiyor. Sıkınca daha da kötü oluyor. Ne yapıyoruz? Şimdi şöyle bir elimle ben bir ayarlayacağım bunu, dengeleyeceğim. Şimdi bence bu ayar iyi. Benim el ayarıma göre. Evet. Şimdi orta iğnemiz güzel. Bak gömme bitti. Şimdi dıştaki iğne de o kadar gevşek ki bol bol vermiş. Hemen şimdi dıştaki iğnemi de ayarlayacağım. Onu da birazcık sıkmak zorundayım. Şimdi onu da sıkalım. Bakın sadece dıştaki iğneyi sıkmamla şu dikiş nasıl oturdu. Bence şu an düzelir. Bak şurası nasıl netleşti. Şu, yaklaştı şimdi örgüye. Şuradaki dikişin düzlüğünü görüyor musunuz? İç iğne de dış iğne de çok düzgün şu an. Şimdi şu bir. Buraya kadar geldik. Şimdi gelelim dıştaki iğnelerimize. Dıştaki iğneyi, şey dıştaki ipleri görüyorsunuz. Şuralar bol. Şimdi ne yapacağım? Bu aşırı bol gelmiş. Şimdi ben şunu bir tur sıktım. Şimdi buna, buna eş değer olarak da bunu sıkacağım şimdi. Evet. Bunu çok sıkarsam koparır, alt sıkarsam da hiç hoş bir dikiş vermez. Bakın şimdi çok kötü bir dikiş verdi. Şimdi bu dıştaki ipliğimizi biraz daha sıkıştırdık. Şimdi bir dikişimize bakalım. Evet. Şu an bakın şurası kalem gibi. Altı da kalem gibi. Harika bir dikiş ayarı yakaladık. Şimdi biraz da makinamızı zorlayalım. Koparıyor mu koparmıyor mu onlara da bakalım. Çünkü makine malum Kahramanmaraş'a gidecek. Şimdi biz makinamızın bakımlarını yaptık. Yağ camına bakın şimdi. Yağ, yağ rahat, yağımız da akıyor. Şimdi bizlik bir şey kalmadı. Şimdi gönül rahatlığıyla biz makinamızı gönder, gönderebiliriz artık. Evet. Gördüğünüz gibi. Bence şaheser. Şimdi etiketimizi getirelim, yapıştıralım etiketimizi. Bu iş burada bitsin.
Şöyle etiketimiz.
Yapıştıralım buraya etiketimizi. Bu etiketi gördüğünüz hiçbir makineden korkmayın. İnanın bin bir bakım yapılmıştır. Şunu unutmayın. Herkes makine satar ama herkes bu hizmeti verip bunu bu şekilde ayarlayamaz. Bir sıkıntınız olduğunuzda al, almak için, satmak için nefes makineyi arayabilirsiniz çekinmeden.